Kervancı Suite, Kervancı Premium, Kervancı Residence. Detaylı bilgi için web sitemizi ve Facebook sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kervancı İnşaat, geleceğe yapılan yatırım.
İkinci bir konuda herhalde belediye başkan yardımcılarından birisinin inşaatı ile ilgili bir duyum aldık.
Evet, bununla ilgili Sağlık Mahallesi'nden çok yüklü miktarda şikayetler var. Orada eski bir kagir binayı yıkıp <clears throat> dükkan yapıldığı yönündeydi. Evet, bu da doğru. E bununla da ilgili biz ne tür bir tadilat projesi yapıldığını, e çünkü o ismi geçen arkadaşımız da bizim dostumuz, yani yabancı bir insan değil ama Menderes Bey, evet doğru.
Menderes Bey olduğunu duydum. Evet.
Menderes Yıldız Bey'in binası ile ilgili şikayetler. Çünkü yan tarafında problemli yerler var. Şimdi yanında siz böyle çok güzel bir bina, gerçekten oraya katma değer kazanacak bir bina ama yanındaki vatandaş diyor ki ya benim ben de yapmak istiyorum, bana izin vermiyorsun ama sen belediye başkanına izin, yardımcısına izin veriyorsun. Ya böyle bir adaletsizlik olur mu diye durmadan ilçe başkanlığımızı, meclis olarak bizleri topa tutuyorlar. E biz de bunu taşıdık, dedik ki arkadaş bununla ilgili nasıl bir iş yaptınız? Bu yasal mı, değil mi? Belgesi var mı? Kaydı var mı? Neye göre yaptınız? Herkesi bilgilendirin ki yarın vatandaşlar da çıkıp ben de yapmak istiyorum, ben de yapmak istiyorum diye e, şikayette bulunmasın diye bunu da taşıdık. Bunu da yazılı olarak bilgilerini vereceklerini söylediler. Hepsiyle ilgili yazılı olarak bekliyoruz.
O konu hakkında bir suç duyurusunda düşüncesi var mı partinizin?
Onunla ilgili cevap bekliyoruz. Cevap gelsin, ondan sonra e, onu da değerlendireceğiz.